Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kimse benim babamın emeğini çalamaz ben. Ben bulacağım o şerefsizi, kendi elimle öldüreceğim o şerefsizi.
Gülayşe, Gülayşe dur.
Bulacağım, bırak abi.
Gülayşe, Gülayşe, Gülayşe dur.
Abi bırak.
Gülayşe.
Bırak beni, bırak.
Beni bir dinle.
Ben şirkete gideceğim.
Tamam beni bir dinle. Beni...
Abi bırak diyorum ben.
Lütfen durur musun? Bak polis zaten adamların peşinde.
Ben,
Çökecek ensesine zaten Barbar.
Evet.
Lütfen.
ben de şirkete gideceğim. Şirkete gideceğim. Kendi ellerimle öldüreceğim o şerefsizi.
Abiciğim, Gülayşe.
Bırak.
Lütfen yapma. Abicim.
Hayır bir de Barbar'a da güvenmiyor.
Güveniyorum ben.
Ee?
Hani?
En çok ona güveniyorum hatta.
E o zaman abicim?
Ben kendime güvenmiyorum ki. Beni çöpe atmakta haklılarmış hala. İşe yaramazın tekiyim ben. Çöpüm.
Gülayşe çöp değil. Gülayşe Sabit'in kardeşi.
Bıraksaydınız da ölseydim keşke.
Nasıl konuşuyorsun kızım sen öyle? Ha? Baban onca sene seni bulmak için ayakta kalmadı mı? Seni bulmak için yaşamadı mı?
Ben ne yaptım peki? Babamın bunca yıllık emeğini herkesin, hepinizin üstüne yıktım. Allah kahretsin beni. Geberip gitseydim keşke. Geberip gitseydim.
Sen hiçbir yere gidemezsin. Yanındayız. Buradayız.
Sen bizim en kıymetlimizsin. En değerlimizsin. Göz bebeğimizsin.
Gülayşe köksüz değil.
Karanlık basmadan gün doğar mı? Dermansız dert verir mi Rabbim?
Bir tanem. Yavrum. Saçının teline kurban oldum. Ağlama kuzum.
Bir bu eksikti ya.
Şş, ne olmuş ya? Gitmiş mi şimdi bütün mangırlar? He?
Sen çok dert etme ya. Ha ihtiyar? Sen çoluğu çocuğu satarsın bir şekilde aklanırsın zaten değil mi? Değil mi?
Kim ben mi?
Şu aklını alan Rabbim canını da alsaydı keşke senin.
Çirkin, çirkin, çirkin.
Ne oluyor ya?
Kızım bir dur ya Allah Allah. Bir dur. Sanki hiç derdimiz yokmuş gibi derlenme sen de.
Hacı amca, şu meseleyi bana baştan bir anlatsana.
Anlatan kızım, anlatan. Bizim oğlan Barbar hastanede yatarken bu muhasebe müdürü Taci gelmiş. Elinde bir dolu evrak. Buyurun, buyurun. Bu ahlaksız, bu Allah'tan korkmaz. Hem hesapları boşaltmış, hem de şirketin üzerindeki malları ipotek edip kredi çekmiş. Gerisini de biliyorsunuz işte.
Şirketin avukatıyla konuştunuz mu?
Konuştum kızım, konuştum. Konuşmaz oğlumun. Malların hepsi bankaya geçmiş. Yapacak bir şey yok diyor.
Bir de nasıl yapacak bir şey yok ya Hacı amca. İllaki vardır yapacak bir şey. Sare, bu muhasebecinin Gülayşe'yi kandırdığını kanıtlayabilir miyiz biz?
Yani belgeleri yanlış yönlendirme ve baskı altında imzalattığını kanıtlasak bile bankalar parayı almadan ipoteği kaldırmaz.
Nasıl ödenir? Dünya kadar para bu.
Elim kırılsaydı da atmasaydım o imzayı. Hepsi benim suçum. Hepsi benim suçum. Ben sizin yüzünüzü kara çıkarttım Allah. Seni ağlattım bu yaşta evsiz bıraktım. Bir denem. Sen benim yuvamsın. Senin olduğun her yer benim yuvam. Benim evim sensin kuzum. Yavrum.